Evet arkadaşlar, kapı ve pencere yerleştirme kısımlarına geleceğiz. 3dwarehouse.com'a girdiğinizde zaten birçok kapı ve pencere var. Ben kaliteli veya kalitesiz olması konusundaki bazı önemli hususlardan bahsetmek istiyorum. Bakın bu bir model biraz kalitesiz model arkadaşlar. Çünkü normalde sizin bir modeli indirdiğinizde tutma kolundan tutun ki renklere kadar, modellemeye kadar, yumuşatmaya kadar, yani soft'un smooth olmasına kadar birçok önemli faktörler var. Mesela bu model kalitesiz arkadaşlar. Bu modeli ben kullanmayacağım. İndirdim ama ön izleme resmine baktım. Güzel görünüyor ama indirdiğimde kötü görünüyor. Bunu eleyeceğim. Tekrar diğerine bakayım mesela. Bakın şurada bir şeyim var. Sürgülü kapımız var. Biraz güzel. Sürgülü kapının şu kısmı tutma kolu biraz uzun olmuş. Bunu kendimiz modifiye edebiliriz. Biraz daha küçültebiliriz. Daha estetik hale getirebiliriz. Şuradaki kapı kolunu şuradaki kısımlara biraz vida atarak buradaki kısmın daha detaylı olduğunu gösterebiliriz. Bu kullanılabilir arkadaşlar. Bakalım pencerelere bakalım. Şu mutfak penceresi için ideal. Bakın köşe ve kenar kısımları ve menteşe kısımları modellenmiş. Modelin tutma kısmı belirli. Bunu koyduğumuzda şuradaki detaylar bile bizim için çok önemli. Detay eşittir 3 boyutta kaliteli görselleştirme arkadaşlar. Çok çok önemli bir kısımdır. Bir pencere daha var. İkili pencere. Bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. Mutfak kısmında olabilir. Kapımız da gayet kaliteli. Kilit yerine kadar modellenmiş ve hazır olarak görünüyor arkadaşlar. Bakın burada olduğu gibi bunları götürüp yerinde kullanacağız. Şimdi bunu kullanalım. Seçtim hepsini. Edit'ten copy. Çalışmaya gittim arkadaşlar. Ctrl V diyerek geldi. Bakın buraya geldi arkadaşlar. Şöyle bunu bir rotate diyelim. Rotate olmuyor. Olmuyorsa kesin içinde bir bağımsız bir model vardır. Evet, camlar bağımsız. Kontrolle camları seçtim. Dışarıdan modeli seçtim. Make group dedim. Move komutuyla bunu çevirdim arkadaşlar. Şurada bıraktım. Bakın şöyle. Şunu şu noktadan şuraya tuttum. Ama ne oldu? Alt kısım altta kaldı. K harfiyle bastım. Bakın K harfi alttaki kalan nesneyi gösterir. Yani çizimin altta kalan nesneyi gösterir. Scale komutuna geldim. Scale komutundan şu kısmı alarak şu kısımda bıraktım. Bakın tuttum ve şuraya bıraktım arkadaşlar. Şu kısım zaten 0. Şu kısımda alarak şu kısımda bırakıyorum. Profiller biraz büyüdü ama sorun değil. Şu kısımdan bakalım. Tekrar K harfine bastım. Kapattım. İçeride kalmış biraz. Bunu da şöyle tam ortalayarak biraz da diş yapmasını istiyorum. Şöyle. Yani şurada biraz hafiften diş yaparsa güzel bir görüntü oluşur. Tam böyle sınırda bitmesin arkadaşlar. Şu kısmı daha sonra değiştireceğiz. Şuradan bir kapının genel görünümüne bakalım. Şuradaki kamera pozisyonu aldığımızda arkadaşlar şuraya tıkladığımızda şöyle göz simgesine dönüyorum. Göz simgeme döndüm. Kameraya bakıyorum. Şuradan kapıya bakıyorum. Böyle bir hissiyat bakımından nasıl görünüyor? Bakıyorum gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şu kapı kolu biraz büyük ve aşağıda kalmış. Bunu biraz küçültüp yukarıda aldığımızda işlem güzel olacaktır. Hatta koltuk burada olacağı için sürgülü kapıyı bu tarafa alalım. Sol tarafa. Bunu sağ tıklayıp flip along red diyerek sol tarafa çevirdim bakın arkadaşlar. Buradan bu tarafa doğru bir sürgülü olarak kapanacak arkadaşlar. Aynı kapıyı burada kullanabiliriz.
Move komutuyla aldım. Şuradan şuraya bıraktım arkadaşlar. Scale komutuyla bunu orta kısımdan şuraya bıraktım. Bakın burada biraz daha ince profil haline geldi. Daha aslında orantılı oldu burada. Çünkü buradaki genişlik biraz daha dar olduğu için pencere kısmı için ikili pencere, bakın iki parçalı pencere var arkadaşlar burada. Bizim penceremize bakalım. Şu olabilir. Bunu kullanabiliriz. Seçiyorum. Edit'ten copy dedim. Tekrar çalışmama gidiyorum arkadaşlar. Edit'ten paste diyerek buraya çalışmayı ekledim. Scale komutunu aldım. Bakın arka taraf görünmüyor. K harfine bastım. Arka tarafı gördüm. Tam sınırda bıraktım. Sınır değerde. Tekrar K harfine bastım. Bunu alarak içeriye bıraktım arkadaşlar. Daha sonra scale komutuyla şunu alalım. Buraya bırakalım. Tabi burada oran ve orantı çok bozuldu. Alttan buna biraz burada bir duvar kısmı yapmamız lazım. Çünkü çok fazla oldu. Aslında şöyle yapalım. Pencerenin üst kısmını şuraya bağlayalım arkadaşlar. Orada olmasa bir kalorifer peteğiyle bir işlem yapabiliriz. Alt kısımdan kapatarak işlemimizi devam ettirebiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuraya bir parça atalım. Şuradan alalım. Şu kısımda şunun alt kısmında bırakalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunun alt kısmında bırakmış olduk. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem. Şunun rengini de değiştirelim arkadaşlar. Şunu aldım. Şu şekilde şunun rengini değiştirelim ve bunu da Make Group yapalım. Bu şekilde bir işlem. Şuradan bu tarafa doğru açılan bir pencere olacaktır. Havalandırma için ideal. Işık alması için de ideal. Evet. Şu kısımlar zaten çizgiler render'da görünmeyeceği için bizim için sorun yok. Ama şöyle de yapabiliriz. Daha temiz olması açısından şunu sileriz. Şu içeriye gireriz arkadaşlar. Şuraya. Şuradan bir çizgi atalım. Şuna. Şunu alalım. Şuraya bırakalım. Gördüğünüz gibi tekrar şunu aldığımızda şurada bırakalım. Daha temiz bir çizim olur. Çünkü grubun içinde ekstra ekstra bir parça olmasın. Tekrar kapı kısımları için kapıma gidiyorum. Seçtim hepsini. Make group yapılmamış. Make group yapıyorum. Ctrl C çalışmaya gittim. Ctrl V dedim. Biraz bekliyorum arkadaşlar. Çalışmaya dosya gelsin. Evet, dosya geldi gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya gelelim. Şuraya bir tane ekleyelim. Şuradan rotate diyerek şuraya bıraktım. Şu kısımdan şuraya bırakıyorum. Scale komutuyla şunu aldım. Buraya bıraktım arkadaşlar. Şuradan da şuraya bırakıyorum. Tam 0 nokta. Şuradan da bakalım nerede? Evet, 0 noktaymış zaten. Bu şekilde bir işlem. Gördüğünüz gibi tam oturdu.
Bunu alalım. Şöyle yapalım. Ctrl Z diyorum. Ctrl tuşuna bastım. Bir tane çoğalttım arkadaşlar. Şuradan şöyle döndürdüm. Şunu da alıp şuraya ekliyorum. Evet. Zaten aynı ölçü olduğu için direkt olarak oturuyor. Dış kapı için farklı bir dış kapı bulabiliriz. O zamana kadar şu dursun burada. Ekleyelim şu şekilde. Şuradan şuraya bıraktım. Dış kapıyı biraz büyük yapmıştık sanırım. Ondan dolayı burada bir boşluk oluştu. Scale komutuyla bunu alacağım. Buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Evet. Şu an için hiçbir sorunumuz yok. Diğer kısımlarda artık perde ve mobilya ve diğer kısımları yapacağız ama ondan önce şey yapabiliriz arkadaşlar. Burada süpürgelik ve diğer detayları yapabiliriz. Üstte tavan kısmından yapabiliriz. Bu dersimiz yerleştirme kısmında bu şekilde olsun. Zaten ben modelleri sizle paylaşacağım için bu modelleri siz kendiniz buradan alıp kullanabilirsiniz. Şu kısımlar için bakın hani şey yaptık ya, scale yaptık. Bunlar tabi biraz böyle bir o oran ve orantısı bozuldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Biraz buradan, biraz buradan verelim. Ve bunu biraz yukarı kaldıralım. Şunları. Hatta ve hatta şuraya biraz detay bırakmamızda fayda var diye düşünüyorum. Detay konusunda tabii ne kadar detay olursa arkadaşlar sizin müşteriye vereceğiniz proje veya yapacağınız proje o kadar detaylı olur. Detay çünkü bu işin en önemli kısmı arkadaşlar. En önemli kısmı. Eğer yumuşatmak isterseniz de arc aracıyla şu kısımları şöyle yumuşatarak şu kısmı keserek burada bir yumuşatma yapabilirsiniz. İsterseniz veya tek taraflı yumuşatma yaparsanız o da olur. Şöyle şuraya çift tıklayarak. Evet, şöyle bir işlem ideal olacaktır arkadaşlar. Bundan sonraki kısımda tavan kısmını yapalım arkadaşlar. Sanki burada bir kapıda, evet, kapımız biraz yamuk kalmış. Onu neyse düzeltiriz, onda sıkıntı yok. Hatta dış kapı için tekrar yeni bir dış kapı modeli buluruz. Biraz daha farklı görünsün çünkü diğerlerinden farklı olsun. Kapı dış kapı olduğu için arkadaşlar. Tavan kısmında şu kısımda bir aydınlatma yaparız. Burada da bir gizli aydınlatma yaparız. Gizli aydınlatma havuzu yaparız. Spotlarla destekleriz arkadaşlar. Onun haricinde perdelerimiz gelecek buraya. Bir soft perde yaparız. Mobilyalarımızı özenle seçeceğiz. Diğer derslerimize devam ederek bu modeli geliştireceğiz arkadaşlar. Bu modelimiz bu kadar. Benimle beraber modele devam edebilirsiniz. Zaten model paylaşımlarını ben yapacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızın kanalımıza abone olmalarını rica ederiz arkadaşlar. Yorum yazarsanız veya takıldığınız kısımlar için yorum yazmanız yeterli. Beğeni butonuna basarsanız seviniriz. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.